Burada dokum, bakliyat, bakliyat. Bu tarz ürünler yapılıyor. Şekerleme. Ben haklısın. Abi ben seni Yani mevsime bağlı.
Yazın çoğunlukla beş altı ton.
Şu anda hasılattan dolayı
Destekleri var onların.
İnşallah belki o fırsat size varacağım.
KOSGEB İşbirliği ve Üniversite İşbirliği'nde bu sene birinci Tarım Sanayi Hayvancılık Fuarı'nı gerçekleştirdik. Muş'ta yaklaşık on iki tane farklı sektörün ürünlerini burada görmüş olduk. Bir artısı da öğrencilerimiz Muş'ta neler üretiliyor, özellikle işletme ve uluslararası ticaret öğrencilerimiz burada neler üretiliyor bunu görmüş oldu. E, halktan da katılım var. E, Muş'ta en azından e, imalatçı firmalarımızı tanımış oldular. Burada mobilyadan tutun da peynircilik, ondan sonra pekmez üretimine kadar e, her şey sergilendi. E, ilk oldu. E, seni bu ilimizin tanıtımı için, Muş ilinin tanıtımı için e, büyük bir adım oldu aslında bizler için.
Bu fuarın ileriki yıllarda bölgesel bir fuara dönüşebilmesi için elimizden geleni yapacağız. Geleneksel olarak da her yıl devam edeceğiz. İlk etapta Muş'ta üretim yapan sanayicilerimizi davet ettik. Bu sanayicilerimizin ürünlerini burada sergiledik. Üniversite, Muş Alparslan Üniversitesi ile birlikte paydaş olarak hazırladık. Amacımız fuar kültürünün ilimizde oluşturulması. Bir tane yeter mi?
Fuara Muş'un Varto ilçesinden katılıyoruz. Eşimle birlikte arıcılık yapıyoruz. Eşim otuz kovanla başladı. Sonra birlikte beş yüz kovana kadar çıkardık. Şimdi bu fuara arının balının yanında yan ürünlerle birlikte katıldık.
Çok kısa, çok kısa. Balcılığa başladı.